Merhaba, günaydın. İsmim Oben Kurultay, Temsa İş Makineleri, Endüstriyel Ürünler, Crown Ürün Sorumlusuyum. Bugün Volvo kamyonları yedek parça deposundayız ve burada size Crown ürünlerimizi tanıtacağız. Belli başlı özelliklerinden bahsedeceğiz. Bunlarla ilgili olarak da size bugün yaklaşık 3 ürün tanıtmayı düşünüyoruz. İlk ürünümüz Transpalet. Platformu Transpaletimiz genellikle büyük depolarda operatörlerin yürüyerek çalışması yerine üstüne binerek çalıştığı ve daha hızlı bir palet transferi yapılmasını sağlanan özel bir ürün. Aynı zamanda bu üründe kamyon içi yüklemelerde, kamyon içi boşaltmalarda kullanılan son derece sağlam bir ürün. Crown'un genel özelliklerinden bahsedecek olursak, mentalite olarak makinenin bütün aksamı çelik aksam kullanılmıştır. Makinenin akü kapağı çeliktir. Yan koruma etekleri ve alt tarafları çeliktir. Aynı zamanda Crown'un sağlamlık kalitesini göz önüne alarak kullanıcı kolu dediğimiz operatörün kullandığı kısım alüminyum kaplamadır ve bu ürün tamamen çelik metal parçalarda oluşmaktadır. Ürünümüzün diğer özelliklerine gelecek olursak, ürünümüz ana çekiş tekerinde süspansiyon sistemine sahiptir. Bunun esprisi makineyi kullanımında operatör özellikle kamyon içi yüklemelerde, boşaltmalarda makinede oluşan titreşimi operatöre yansıtmamaya çalışmaktadır. Tek parça halinde bir çelik çatal bulunmaktadır. Bu çatal yekpare bir sistemdir ve bu çatal sayesinde yüklere agresif ve güçlü bir şekilde girilerek ürünleri istenilen yere taşır. Bugün sizlere bahsedeceğim ürün, ikinci ürünümüz Reach Truck. Crown'un kendine ait bir Reach Truck dizaynı var. Çok özel bir ürün. Crown'un özellikle makinelerindeki en iddialı olduğu ürünlerden biri Reach Truck'ımız. Reach Truck sistemimize gelince özellikle kullanım ve konfor açısından ilk başta değinmek istiyorum. Çoğu Reach Truck'ta bulunan özelliklerin aksine makinemiz son derece operatöre uygun ve konforlu bir makine. Özellikle şu an operatörümüz otururken ayarlanan koltukla, ileri geri ayarlanan koltukla diz mesafesi ve oturma konforu oldukça geniştir. Şu an mesela operatörümüz kendine göre ayarladı koltuğu ki daha uzun boylu ya da daha kısa boylu bir operatör olduğunda ileri geri daha da hareket edebilir. Geniş bir kompartman sunmakta. Özellikle operatörün konforlu iniş binişini sağlamak için ekstra bir basamağımız da vardır. Operatör makineye çıkarken bu basamağı kullanarak daha rahat bir kullanım sağlamaktadır. İki ayak devamlı makinede pedalların üstündedir. Bu da bir güvenlik göstergesidir. Bununla alakalı olarak da makinenin kontrolünü hiçbir zaman operatör dışında başka bir kişiye emanet etmez.
Makinemizin üzerinde filo takip sistemleri bulunmaktadır. Bu filo takip sistemleri özellikle operatörlerin kullanım açısından operatörlerin takibi, makinelerin performansı ve makinenin günlük kullanım ömürlerini, akü performanslarını ölçen ve aynı zamanda operatörlerin iş güvenliği açısından konforunu sağlayan takip cihazlarıdır. Buradaki performansları ölçümleriyle günlük optimum seviyedeki maksimum performansı müşteriye ve operatöre katkı sağlayarak daha neleri iyileştirebiliriz? Onların açısından takip sisteminin önemi vardır. Makinemizin çatal kısmına ve oturma pozisyonuna geldiğimizde asansör kısmında operatörümüzün görüş açısını bozacak çok fazla bir asansörde kalabalık yoktur. Hatta asansörümüz biraz sol tarafa doğru oturduğundan sağ tarafa doğru operatörümüz girdiğinde önünü daha rahat açık şekilde görebiliyor. Asansörümüzü indirdiğimizde, kaldırdığımızda, asansörümüzü son aşamada indirdiğimizde asansör yere vurmadan yavaş şekilde inmektedir. Şimdi operatörümüz size bir paleti alacak. Son derece hızlı, son derece sessiz, yumuşak dönüşlü ve aynı zamanda makinemizin yönlendirmesi 360 derece sistemi olduğundan operatör ileri geri butonuna basmıyor. Makine yönlendirme tuşlarıyla, direksiyonuyla ileri geri kendisi operasyonu yönetmekte. Öne doğru uzayan asansörümüz paletin altına girdikten sonra son derece rahat bir şekilde ürünü tekrar paletini raftan alıyor. Gördüğünüz üzere asansör de son derece sessiz. Yani özellikle son kademeye doğru çalıştığında serbest yükleme, serbest kaldırma sisteminden sonraki sistemde son derece yavaş bir asansörü oturtma var. Bu şekilde kullanım kontrolü var. Crown'un en inovatif ürünlerinden biri Work Assist Vehicle, yani çalışmamıza yardımcı olan bir araç. Bize asist ediyor. Bu ürün özellikle elleçleme olan dar depolarda operatörlerin merdiven yerini kullandığı ürünlerden biri. Hatta birçok fonksiyonda da kullanan müşterilerimiz var. Tamir yapmak için, yüksek yerlere dokunmak için, eşyaları toplamak için Birebir bir makine. Dar girişli yerlerden, kapılardan girmesini sağlayacak ürünlerden biri. Burada operatör makinenin üstüne çıkıyor. Yaklaşık 3 metreye çıkıyor. 4-4,5 metreden de ürünleri topluyor. Yani ufak bir sipariş toplayıcı. Crown bu ürünüyle gerçekten fark yaratıyor. Bunun sebebi de son derece kompakt kullanımlı, operatöre son derece rahat bir kullanım sağlıyor ve bu rahat kullanım özelliklerini sağlamakla beraber tamamen iş güvenliğiyle beraber operatörün makineden bir vücutmuş, makineyle bir vücutmuş gibi çalışmasını sağlıyor. Operatör herhangi bir elini ayağını makineden kaldırdığında makine duruyor. Aynı zamanda önündeki sepetlerle üstteki sepet yaklaşık 90 kilo hacminde bir ürün kaldırma kapasitesine sahip. Alttaki sabit sepette yaklaşık 115 kilo bir ürünü taşıma kapasitesine sahip. Özellikle büyük depolarda ve yüksek depolarda üretim hızlılığını arttırmak için kullanılan makinelerden biri. Aynı zamanda çok yoğun sipariş toplama alanlarında kullanılan yüksek depolama yerlerinde operatörlerin elindeki siparişlere göre ürünleri tek tek toplamasına yardımcı olan bir ürün. Ürünümüz arka kapılarını kapamazsanız kullanımlarda belli bir hıza kadar çıkıyor ve aynı zamanda hızlanmasını ona göre yapıyor. Ve asansörü yukarı çıkardığımızda asansör yaklaşık bir 50 santim yukarı çıkıyor. 50 santim sonra bize ve operatöre uyarı veriyor. Arka kapıları kapa diye. Arka kapıları kapadıktan sonra bu ürün tamamen artık operatörün kontrolü altında iki elimiz ve ayaklarımız makineye değecek şekilde çalıştıktan sonra operatörle beraber makine hareket edebiliyor. Makine tam olarak ayak basma yüksekliği 3 metreye çıkıyor. 2.99. 3 metreye çıktıktan sonra bu ebattan, yani yaklaşık 4,5-5 metre civarında bir yükleme ya da birleştirme yapabiliyoruz. Makine aynı zamanda bu şekilde de hareket edebiliyor. İleri geri de gidebiliyor. Tabii bunun hızı çok ağır ve yavaş oluyor. Ne kadar aşağı, aynı zamanda bütün hareketleri aynı anda yapabiliyor. Yani şu an ilerliyorum, dönebiliyorum, sağa dönebiliyorum. Yani tamamen üç aynı hareketi aynı anda yapabiliyor. Geri gidebiliyor. İsterseniz bir depoda gidelim, rafın yanından bir şey almaya çalışalım. Aynı zamanda bu şekilde ileri giderek yükselebiliyor. Bu da zaman kazandırıyor operatöre.
Crown'un en büyük özelliklerinden biri de ufak forkliftleriyle, bu 2 tonluk bir forklift mesela. Bununla alakalı olarak dönüş yarıçaplarının son derece 4 tekerde de olsun, ortadan tekerli 3 teker tabir ettiğimiz makinelerde olsun dönüş yarıçapları. Şu an gördüğünüz üzere makinemiz şu dingil şasinin genişliğini görebiliyorsunuz ve dönüş açısını görebiliyorsunuz. Buradaki kullanılan malzeme ve çelik bağlantı kolları makinenin son derece sağlam olmasını öngörüyor. Özellikle kamyon içi yüklemelerde, indir boşaltlarda, rampa operasyonlarında makine son derece rigid ve herhangi bir hasara karşı korumalı şekilde. Şu an operatörümüz komple bir sıfır çizecek şimdi. Makinenin dönme açısını görmeniz açısından fayda sağlayacak bir şey. Şu an makine kendi etrafında sıfır, tam olarak sıfır çizebiliyor derece olarak. Yani makine şu an hiçbir şekilde sapmadan aynı yerde daire çizimini yapıyor. Bu da makinenin son derece performanslı ve dar alanlarda ve yarıçaplarının dönüş açısının çok uygun olduğunu gösteriyor. Teşekkür ederiz. Aynı zamanda operatör konforu açısından yine basamağımız mevcut. Reach Truck'taki olduğumuz gibi. Koltuklarımız ağırlığa göre ayarlı. Aynı zamanda direksiyonlarımız operatörün kullanım açısına göre manuel olarak alçaklık ve yükseklik ayarını yapabiliyoruz. Asansörü son derece sessiz ve görüş açısı son derece yüksek oluyor. İnce kalanı bir makine. Bu şekilde geçişlerde sesleri hissetmiyorsunuz. Bu standart triplex olarak sunulan iki tipimiz var. Bu triplex 3 kademeli asansörlü. 4.80'e kadar makine kaldırma asansörümüz yüksekliği çıkmakta. Crown'un ürün algısı olarak bahsetmemiz gerekirse bütün makinelerimizin şasi ve çelik bağlantılı modelleri mevcut. Kullanıcı kolu ve konforu açısından operatör parmak ucu kullanım sistemleri mevcut. Parmak ucu kullanım sistemleriyle operatörü ergonomi olarak sağlıyor. Aynı zamanda bu kol dayamak sistemi de ileri geri hareket etmekte.
Bütün makinemizde Access 123 sistemi bulunmaktadır. Bu Access 123 sistemi hem operatöre yardımcı olup operatörün makine üzerindeki sistemleri kontrol etmesini sağlar. Aynı zamanda servis hizmetinden de operatör dışında servis menülerine de girerek makine ile ilgili hız ayarları, asansör hız ayarları, yavaşlama ayarları gibi özellikleri de kullanabiliyoruz. Aynı zamanda Crown'un bütün ürünlerinde makinelerde herhangi bir arıza kodu vesaire olduğunda oradaki biraz önce görmüş olduğunuz Access 123 sistemi üzerinden görebiliyoruz. Ve oradaki kodla da acil müdahale ekiplerimiz makinedeki kodu bilerek ona göre hazırlıklı olarak makineye müdahale etmektedirler. Crown'un diğer bir ürünü yüksek seviye sipariş toplayıcı. Özellikle yüksek depolarda siparişlerin elleçleme yapılmasında, özellikle yedek parça depolarında ve parça depolarında müşterilerin siparişlerini tek bir palette ya da tek bir kutularda toplanmasını sağlayan, biraz daha ağır ürünlerin paketlenmesini sağlayan bir ürün. Bu üründe operatör özellikle yüksek seviyelere çıktığında makinenin stabilitesine çok güvenmek durumunda. Bu ürün üzerine gelecek olursak, bu ürün yaklaşık 1 ton kapasiteli, yaklaşık 5,5 metreye kadar çıkan ve operatöre yaklaşık 7-7,5 metreden sipariş toplamasını sağlayan büyük bir ürün. Şu an operatörün kullanım açısına baktığımızda operatör özellikle çatallara yönelik operatör kullanım tarafıyla, kabinleriyle bu opsiyon olarak sunulmaktadır. Ama operatörün konforunu ve önünün açık olmasını sağlayan bir konfor. Şu an makinemize bir demo olarak gösterecekler. Sağ olsun bize Volvo Depo yardımcı oldu bu konuda. Gösterebilirsiniz. Operatörümüz rafın arasına giriyor. Yaklaşık 1.50 civarında bir raf aralığında dar bir koridorda çalışabilecek bir ürün. Aynı zamanda makine bu şekilde yükseliyor. Operatöre makine sinyal verdi. En son sinyalde aynı zamanda çatalı da yukarı otomatik olarak kaldırabiliyor. Makinede yükseklik sensörü olduğu için makine daha yukarı çıkmıyor. Yukarıdaki yangın borularına müdahale etmemek için önceden ayarlanmış olarak yükseklik seviyelerinde kalarak operatöre güvenlik ve konfor sağlıyor. Makine her türlü yukarıdayken aşağı, aşağıdayken yukarı doğru hareket edebiliyor.
Daha sonra da ürünleri toplama alanına getirip transpaletlerimizle kamyonun içine yüklemesi yapılıyor.